Evet dostlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu TikTok'ta ve Facebook'ta çok gündem oldu. Yani bayağı bir etkileşim aldı yani. Bu buğday hasılından bahsetmek istiyorum. Biz buğday hasılı yapıyoruz. Çoğu insan bilir zaten bunu. Buğday hasılı, arpa hasılı falan yapılıyor. Özellikle bu hayvanlara falan veriyorlar arpa hasılını. Biz tabii güvercinlere veriyoruz bunu. Peki bunu niye veriyoruz? Bildiğiniz gibi bizim güvercinlerimiz yani burada damızlıkları pek dışarı salamıyoruz. Yani hayvanlar, yani dışarı saldığımız yer şu bölge. Pek böyle taş, toprak, kum falan pek yok. Yani o mümkün olduğunca atıyorum kiremit falan kırıp ama yine de böyle ot falan yok. Bildiğiniz gibi dışarıya böyle salanlar, yeri müsait olan arkadaşlar, güvercinler de böyle ot falan böyle yaprak maprak kopartıp yerler. Biz de dediğim gibi burada pek öyle güvercinlerimizin yiyeceği taze ot olmadığı için dışarıda salamadığımız için damızlık kümesimizi ben böyle buğday hasılı yapıp veriyorum. Peki arkadaşlar ne işe yarıyor bu buğday hasılı? Bu buğday hasılı arkadaşlar hayvanların sindirimini düzenliyor. Mesela şöyle etçil hayvanlar, köpekler, kediler falan karnı ağrıdığı zaman yeşil ot yerler. Bunu bilen insanlar vardır. Köpek, kedi falan besleyenler. Güvercinler de bunu yiyor. Bir çeşit vitamin arkadaşlar. Yeşil yapraklı olduğu için C vitamini var, A vitamini var. İşte dediğim gibi bağırsakları temizliyor. Vitamin, besin değeri yüksek. Hatta ve hatta şöyle bir şey diyeyim size. İnsanlar da bunu kullanıyor. Ben YouTube'da videolarda da gördüm. Bunun suyunu detoks olarak kullanıyorlar. Yani bu ödem attırıcı bir özelliği var bunun suyunun, yeşil suyunun. Yani insanlar bile kullanıyor. Hatta YouTube'a da böyle yazabilirsiniz yani bu buğdayın hasılını böyle çimlendirip suyunu, yeşil suyunu sıkıp böyle içip detoks olarak kullanan insanlar da var. Hani dediğim gibi hayvanlara vitamin olsun diye, işte stresini atsınlar diye. Çünkü yeşil böyle inanın şu an var ya böyle çok güzel. Yani böyle bir hoş bir görüntüsü var yani arkadaşlar. Bakın şurada da var. Bunlar taze yeni çıkmaya başladı. Yani hayvanlar yesin diye, yani bu yapraklarını yesin diye yetiştiriyoruz. Bunu dediğim gibi papağan, saka öyle kafes kuşu besleyen arkadaşlar da bunu kullanıyor. Yapan birçok arkadaş var. Tabii bunları böyle daha Tazeyken veriyorlar herhalde onlar büyük bir ihtimal. Ya da böyle tam böyle filizlendiği zaman buğdayıyla veriyorlar herhalde. Yani vitamin olarak bunu kullanıyoruz. Ben bayağıdır da yapıyorum. Şimdi burada dediğim gibi iki çeşit var. Yani iki tane var. Bunu ben bir şey önce yapmıştım. Biraz daha önce. Bunu daha sonra yaptım. Bu daha yeni. Bakın şöyle yeni yeni çıkıyor. Şurada da hatta şu gördüğünüz şeyler de yabani ot. Yani bu buğdayın ilaçsız olduğunu gösterir arkadaşlar. Beni takip edenler biliyor. Ben özel olarak kendi kuşlarıma yetiştiriyorum buğday ilaç atmadan. Çünkü yemlerdeki ilaç hayvanlarda hep sürekli kursak hastalığı yapıyor. İşte bağırsak hastalığı yapıyor. O yüzden ben ilaç atmadan kendim özel sadece güvercinlere özel buğday yetiştiriyorum. Öyle bir imkanım var. Bunlar da yabani ot. Bunlar da buğdayın ilaçsız olduğunu gösterir yani. Peki bunu nasıl yapıyorsun? Şimdi herkes soracak. Bunu nasıl yapıyorsun abi? Nasıl oluyor falan diye. Hani bir miktar buğdayı alın. Şöyle bir tasa veyahut da bir kovaya yapacağınız miktara göre, kuşunuza göre. Hani şuna bir yarım kilo koyabilirsiniz ya da bir kilo. İçine ağzına kadar su doldurun. Bir gün bekletin. Suyu böyle pislikler zaten çıkacak. Temizleyin, bir iki defa yapın. Sonra su içinde bir gün bekletin. O buğdayın pisliğini bir atsın. Ondan sonra suyunu güzelce bir temiz, bir gün sonra suyu böyle kararacak, onun böyle pislik olacak, bulanıklaşacak. Sonra bir daha dökün o suyu, bir durulayın. Sonra şöyle bir düz bir yüzeye bir parmak kalınlığında serebilirsiniz. Yalnız karanlık bir yerde bekletmeniz lazım. Onlar öyle nasıl diyeyim size, öyle bir parmak kalınlığında yayın böyle. Ondan sonra üzerine arkadaşlar fısfısla şöyle böyle bir fısfıs bulun. Böyle onlar böyle buğdayken böyle buğdayın üstünde sürekli her gün fısfıslamanız lazım, ıslatmanız lazım. Zaten 2-3 günde filiz veriyor. Ama böyle büyümesi falan bir hafta falan buluyor. Yani öyle olarak kullanabilirsiniz. Hatta çok şey yaparsanız detaylı bir video çekeriz. Ya da eski videolarımda var arkadaşlar. Yani 3-5 sene önceki videolarıma sayfamdan, kanalımdan bakarsanız orada var, nasıl yaptığını böyle birebir gösterdim. Oradan da görebilirsiniz. Ben dediğim gibi TikTok'ta falan bayağı bir etkileşim aldığı için çekiyorum bu videoyu. Tabii TikTok ve Facebook sayfalarımız da var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Peki kuşlar bunları yiyor mu? Arkadaşlar yiyor. Hani öyle peynir ekmek gibi yemiyor ama yani ihtiyacı oldukça bunu böyle kopartıp kopartıp uçlarından yiyorlar. Biraz daha taze olursa mesela şu şekilde. Bakayım şunu bir çıkartabileceğim mi? Elimde telefon da var ama şöyle dibini de bir göstereyim. Heh, çıkacak.
Elimde telefon olduğu için tek elle olmadı. Şöyle bir aynen çıktı. Şöyle bakın kalıp gibi. Bakın altında bunlar olduğu gibi kök arkadaşlar. Bir ıslak yani. Şıkır şıkır su bu. Şöyle yakın çekimde. Bakın su. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi. <coughs> Taze, bu tazeyi daha iyi yerler. Bu biraz daha uzamış. Bunu çok derin kovaya yapmış. Yani bu kadar derin kovaya yapmayın. Şöyle hafif su dibinde su tutacak gibi olsun. Çünkü bakın şöyle bakın dibinde su var onun. Bakın. Su var yani delik olmasın. Bakın su akıyor. Hani böyle bir parmak yüksekliğinde bir şeyin içine dizebilirsiniz tavaya, tepsiye falan. Delik olmasın, dediğim gibi fıs fısla böyle ıslattıkça o su onu besleyecek. Yani bir nevi topraksız tarım gibi bir şey. Yani bunu yapan şeyler var. Böyle kuşlarımıza bunu veriyoruz. Faydasını görüyor musunuz deseniz ben yıllardır yapıyorum. Faydasını görüyorum ve gayet de güzel tüketiyorlar. Mesela şöyle o dediğim gibi TikTok'a video çekerken atmıştım bakın. Sürekli bunu karıştırıyorlar. Ben buraya az koydum video için. Tabii geniş koymanız lazım. Çünkü hayvan bunu böyle çektikçe bunu devirir. Daha büyük koyun ki hayvanlar rahat rahat şey yapsın. Yemişler mi desem bakın. İşte bazı uçlarını hep koparmışlar arkadaşlar. Bakın. Aynen yakın şuradan çoğu yerden hep çekmişler yani uçlarını kırpmışlar. Yemişler yani. Ha, biz faydasını görüyoruz. Dediğim gibi insanlar bile bunu tüketiyor yani. Suyunu detoks olarak kullananlar bile oluyor. Şimdi ben bunu buradan alacağım. Şöyle hatta bakın şunu da altında göstereyim. Şöyle. Yani papağan, kafes kuşu besleyen insanlar filizlenmiş buğday da veriyorlar yani arkadaşlar. Bakın şu buğdaylar burada böyle filizleniyor. Ve inanın mis gibi kokuyor yani arkadaşlar. Bilmiyorum yani böyle bir ferahlatıcı bir kokusu var. Yani sonuçta taze şey buğday. Şöyle bir keseyim ben bunu. Bu biraz fazla. İkiye böleyim. Şöyle kuşların önüne koyayım. Tabi tasla koysak da olur. Aslında tasla koysak daha iyi arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu böyle hemen koyun gibi otlayıp böyle yiyemezler. Bunu böyle yaptıktan sonra tasla koyun. Günde bir sefer kuşları baktığınızda böyle fıs fısla yapın.
Yani bunu hayvanlar canları sıkıldıkça yerler. Bu haftalarca da gider yani büyük bir ihtimal. Şöyle alabileceğim mi bakayım. Şu şekilde. Yani böyle canları sıkıldıkça yerler yani arkadaşlar. Biraz daha ufak olabilir yani. Kümesinize kuşun miktarına göre biraz daha ayarlayabilirsiniz. Böyle iyi yani. Bu çok bile oldu onlara. Şurada ufak şeylerde damızlıklar var, ufak kümeslerde. Onları da bunlardan keserim şöyle. Onlara da bunlardan koyarım. Böyle gönül rahatlığıyla yerler. Dediğim gibi vitamin deposu. Bağırsakları temizliyor. Özellikle şu aylarda bayağı bir işimize yarayabilir. Çünkü şu aralar hep hayvanlarda bağırsak hastalığı olur. Sonbahar, kışa girerken. O yüzden bu bağırsakları ve kursağı temizlediği için bence kullanmanızı tavsiye ederim. Yani ben faydasını gördüm. Siz de yaparsanız kuşlarınız büyük bir ihtimal yerler. <laughs> Başta bir çekinirler ama sonra yavaş yavaş yerler. Dediğim gibi bu biraz uzamış ama yer yani hayvanlar ya. Yani bir şey yapmak için bir beklemek lazım, videosunu çekmek için ama mutlaka yerler. Birkaç gün sonra zaten günden güne parçaladığını siz de göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi TikTok var, Facebook, Instagram sayfamız var. Tatar Sedat 34 diye. Üçü de. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.